Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, Avrupa U yirmi bir Şampiyonası elemelerinde Portekiz ile Belçika U yirmi bir ekipleri karşı karşıya geliyor. Gruba Gürcistan yenilgisiyle başlayan Portekiz ardından Hollanda ile bir bir berabere kalmıştı. Portekiz'in gruptan çıkması için mutlaka kazanması gerekiyor. Belçika ise Hollanda ve Gürcistan ile berabere kalmıştı. Bu karşılaşmada kazanıp gruptan çıkmak isteyen iki takımın mücadelesinin zorlu geçmesini bekliyorum. İki takımına da galibiyet gerekiyor. Keyifli gollü bir maç olur. iki, beş yüz on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.